Bugün sizlere bu videomuzda Minecraft'ta BEDWARS oynayacağız. Yani kısacası rakipleri Minecraft'tan soğutacağız. Bunu yapacağız. O zaman videomuza geçelim. Hadi gelin hep beraber. Haydi. Bu videonun devamını isterseniz abone ve like atarak belirtebilirsiniz. Yorumlarda da yazabilirsiniz. Ve kaskın olduğu bölüme bir önceki videomun linkini bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. O zaman şimdi yan base'i ısırmaya gidiyorum ben. Bak izle. Of. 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 Mükemmel aldık. Bak şimdi. Az siktir. Az siktir. Çık çık çık. Öl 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 öl. Oh, güzel aldık. Bak çok hızlı bir şekilde kırdık mesela. Gördünüz değil mi? Bak şimdi direkt yan base'i kıracağım. Onun yan base'indekini kıracağım. İzle. Taktikler bu şekilde ilerleyecek birazcık. Bak şimdi gidiyorum. Yan base'ine gidiyorum direkt. Hiç acımadan hem de. Bak görüyor musun? Tamam, bu base'i kırmışlar zaten. Hemen şöyle yapalım biz o zaman. Direkt yan base'ini kırmaya gideceğim o zaman. Sıra sıra. Düşmemem lazım. Sakın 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 sakın. Oğlum hani yatak yok lan buralarda, niye? Allah Allah, çıldıracağım ha. Vallahi çıldıracağım. O zaman ben ortaya gidiyorum. Ortada adam da var. Nasıl kaçıyor? Geliyorum oğlum, arkandayım. Kaçtı ama. Kim var şimdi? Yeşil mi kırılmamış? Hemen kırmaya gidelim. Ya oha ya, oha çüş ya. Nasıl vurdun abi sen bunu öyle? Yeşili kırmaya gidiyorum. Madem alamadık şeyi, sarıyı. Of, kırdım, tamam. Çok güzel oldu. Öyle yaptı bakayım yat aşağı. Nasıl ama yolumu kestim kapatmak için. Bak şimdi sana bir teklif söyleyeceğim. Sarı. Kanka. Bak sana bir teklifle yaklaşacağım.
Beni duyuyor mu? Beni duyuyor mu? Yazalım şöyle ilk önce. Ha dedi. Kanka videodayım. Videodayım. Salar mısın? İzlersin kendini. İstersen. Ne dersin? Teklif var, ısrar yok. Söyleyeceğiz. Salarsa güzel olur bizim. Salmazsa alacağım da yani problem yok. Bakalım salacak mı? Bana ne oğlum? Sen bilirsin. Tamam. Tamam kanka. Hiç problem yok. Gidip kıracağız şimdi yatağını. Parçalayacağım onu. Sen şimdi bana ne dedin ha? Kanal ver. Yılmaz Brother. Tam 12 dakika spam yedik. Tamam. Nerede sarı abi? Hemen sarıyı bulalım. Yatağımız kırıldı. İpne yatağı kırdı bizim. Nerede onun yatağı? Burada. Aynen. Biz onunkini kırmaya gidelim. Ünlü olur muyum ona göre? Olursun kral. Olursun, ben seni ünlü yapacağım. <laughs> Sen rahat ol. Sen şimdi bittin oğlum. Görünmezlik. Ben görünmezlik al. Nerede bu velet? Az daha düşüyormuşum. Nerede bu kertenkele kapı? <laughs> Aldı beni ya. <laughs> Set çekmiş oğlum, ne yapayım yani şimdi. Alır yani, normal. O zaman ikinci partta devam edelim. İzle. <laughs> Kendi efektimi kendim yapıyorum ya. İkinci parttan devam ediyoruz. Az önceki bayağı hardlı mücadele bir şekilde geçti. Alamadık. Set met çekmiş. Adam farklıydı yani bize, anladın mı? Hani üstündü birazcık da. Hiç sıkıntı yok. Yan beyzi yine bu aynı taktikle devam edeceğiz. Seyret. Çok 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 çok. Kim bu, AFK mı? AFK. Hadi Allah'a emanet. Bak bunu aldık. Tamam mı? Bir AFK'ymış Allah'tan. Güzel oldu bizim için de. Buradan bunu alıyoruz. Çok hızlı bir şekilde gidiyoruz tabii ki. Bak şimdi yan beyzi direkt. Turuncuya bak. Sekiyoruz. Çekirge gibi. Çekirge gibi. Bir sekeriz, iki sekeriz. Üçlere sekeriz. Dörtte alırız artık. Aşağı düşen sandım, çok korktum.
Yatağını kırdık. O da güzeldir bizim için turuncunun. Ama öldük. 40'la öldük. Şöyle söyleyeyim. Direkt set çekiyorum. Sonra kim o, kırmızı mı? Kırmızıya gidelim, hadi gelin. Abi çok zorlanarak geldim buralara kadar. Kırmızı da kırdık. 10 numara oldu. Hemen buradan bunu alalım. Şuradan şunu alalım. Güzel. Güzel ilerliyoruz. Şimdi turkuaza gidiyorum bakın. Yatağı orada. Onu da hızlıca bir kırmam lazım. Bana bakıyor şu an. Ayakkabı geldi. O gelene kadar ben giderim. Hadi oğlum. Hadi. Aynen. <laughs> Onu da girdim. Tam bana geliyordu, gelemedi. Hemen buradan bunu yap. Şuradan şunu ye. Şöyle yapalım. Aynen. Sen bana az önce alev top attın ha. Çakal. Geliyorum oğlum, sana da geliyorum, sen rahat ol. Hop. Diamond setim var onun. Ay, yok bakayım. Göremiyorum ki. Diamond seti var lan onun. Ben alamam ki onu. Ben mora gidiyorum. Sana elveda kardeşim. Has, yatağımız kırıldı. Dikkatli oynamamız lazım. Bunun bir şeyi var yani, top atacak bize abi, biliyorum. Şu hızlıca gitsek ne olur? Aynen bak, atamadı gerizekalı. Biliyorum. Mal. Ya atamadı da bizim blok ha varmış iyi bari. Çok heyecanlı ya vallahi var ya. Allah'ıma emanet gidiyorum şu an. Allah'ım düşmeyeyim. Hadi hadi hadi, kır kır kır. Kırıldı. Ha? Düştü. Elendi. Eledik lan, oha. Hiç beklemiyordum vallahi. Şimdi sıra şu diğer lavukta değil mi? Nerede lan o lavuk? Şimdi biraz da sakin olmam lazım.
Tamam. Teklif verecektim. <laughs> Veremedik. Şöyle bir ortaya gidelim bakalım. Derken o 10 tane elmas var. Ben bunu alırım kardeşim. Şöyle gidelim bakalım. Zırh yapacağım bunu. Hatta şöyle bastım bakın. Bir tane zırh, bir tane de bundan olsun hadi. Adam orada, gördüm adamı. Uf. Has be, alamadık ya. Ucucuna kaçırdık. Seti vardı abi, güçlüydü. Sıkıntı yok. 5 tane yatak kırmışım abi. Daha ne yapayım ben ya? Gözünü seveyim. Vallahi arkadaşlar güzel oyundu. Ben zevk aldım. Gerçekten 2 oyundur fazlasıyla yatak kırıyorum. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize selam. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Bay bay.